Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Strike of, of Kings oynayacağım arkadaşlar. Adını fazla söyleyemiyorum. Arkadaşlar herkes bunu oynuyor. Ee, şimdi iki bin on yedinin mod oyunu bu, ol-, bu oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan bedava karakterler seçebiliyoruz. Benim adamım bu. En güçlüsü bence bu. Yani en güçlüsü bu değil de benim adamım bu. Yetenek kükreme olsun. Onaylıyoruz. Hemen savaşa geçelim. Evet arkadaşlar, savaş başladı. Ee, şimdi düşman kulelerini yok edeceğiz. Arkadaşlar bu tür videoların da gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bunun serisi de gelecek. Aa, sen oradan mı saklanıyordun, gel. Sen babanı mı öldüreceksin? Bak. Babasını öldürecek. Kaç. Kaç. Aa. Ölünce arkadaşlar on beş yirmi saniye bekliyorsunuz yani. Böyle bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, yeniden doğduk. Daha bir adam bile öldüremedik. Savunma kulesini kaybettik. Hemen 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 hemen. Nerede o? Sen. Sen neredesin? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen gel kardeş. Sen öldürdüm, yaşasın. Bir adam öldürdük en azından. Çıldırtma beni. altmış üç lira kazandık. Yaşasın. Hemen düşman kulelerini yok edelim. Hemen şuradan saldıralım biz. Kaç. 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 Küfre. Kaç. Kaç.
<clears throat> Hemen şunu öldürelim. Gidelim. Gidelim. Öldürelim. Gidelim. Şu malı öldürelim. Gidelim. Oh. Tamam, öldürdük. Yeter o bize. Arkadaşlar bu oyunu oynamayanlar varsa ya bir karı sus ya. Konuşmama izin vermiyor. Arkadaşlar e, bu oyunu oynamayanlar varsa tavsiye ederim. Böyle canavarları öldürünce güç kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şunu öldürelim. Bakalım öldürünce ne gelecek. Evet, bilgi, bilgi güçlendirmesi geldi arkadaşlar. Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Evet, savaş bitmek üzere herhalde. Yok, bitmek üzere değil. Onu yapmam. Arkadaşlar bu oyuna da ben bugün başladım. Bir video izliyordum. Bunun reklamını gördüm. Yani e, oyun oynarken falan hep bunun reklamını gördüm. E, ben de bir yükleyeyim de oynayayım dedim. Gerçekten de çok güzel bir oyunmuş. Size de çok çok tavsiye ederim. Bunu yok etmişler zaten. Biz de gidelim. Bari bir katkımız olsun. Şunu öldürelim. Yenileceğiz. Evet arkadaşlar, canınız azsa buraya geliyorsunuz. Ve burada canınız yükseliyor. Gördüğünüz gibi artı işaretleri var. E, bu kule e, cana gidince arkadaşlar oyunu kaybediyorsunuz. Ama karşı takımdaki e, haritada gördüğünüz gibi e, şu en köşedeki küçük haritada, onun da en köşesindeki değişik bir şekil var arkadaşlar. üç tane insan şekli var ve onların arkasında e, bir şekil var. Onu öldürünce, yani yıkarsanız kazanıyorsunuz oyunu. Gelsene lan buraya. Bak yenileceğini anladı. Öldürün lan şunu. Lan. Öldüremedim ya. Kaç. Hayırdır abi.
Ben öldürdüm. Öldüm ya. Çok cesaretli oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bahsettiğim kule bu. Bunu yıkarsanız oyunu kazanıyorsunuz. Bu arada video bayağı bir uzamış. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, bu serinin e, inşallah devamı gelecek arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.